F O M C tutanaklarının nasıl yorumlanması gerektiğini hala bilmiyorsan mutlaka bu videoyu vakit ayırıp izle. Neden? E, çünkü F O M C tutanaklarında hep e, kulağınıza gelen şey neydi? Güvercin, şahin, serçe, bilimum, kanatlı bir dünya şey duyuyoruz değil mi? Peki ne demek bu? Güvercin ne duyduğunda güvercin olarak algılaman gerekiyor ya da şahin olduğunda şahin tanısı koyabilmek için e, ne duyman lazım tutanaklarda? Şimdi sana bunları anlatacağım. Aynı zamanda e, bunları öğrenirken piyasalara olan etkisini de dilim döndüğünce, tecrübem yettiğince anlatmaya gayret göstereceğim. Sizler de vaktinizi ayırıp dinleyeceksiniz, öğreneceksiniz. Neden?
Beyin bedava. Beyin bedava.
<laughs> Beyin çünkü bedava. <laughs> Tamam mı? Bilgi de bedava, beyin de bedava. Ne yapıyoruz? Başımızın üstünde bir buçuk kiloluk organımız var. Azıcık yoruyoruz onu. Piyasada ayakta kalabilmek için, piyasayı anlayabilmek için aslında kimseye ihtiyacınız yok. Beynimizi kullansak kendimize yeteriz, tamam mı? F O M C nedirden başlamak istemiyorum. Yani F O M C artık A B D Merkez Bankası'nın para politikası kararlarını alan ana bir komite olduğunu az çok hepimiz biliyoruz. Amacı ne F O M C'nin? Enflasyonu kontrol altına almak, istihdamı desteklemek, finansal istikrar, cart curt. Peki tutanaklarla alakalı neler söyleyebiliriz? Tuta-, tutanaklarda e, Şahin tonda mesela, burada ufak da bir hatırlatma için görsel hazırladım. Şahin tonda açıklamaların, e, şahin açıklamalar bunlar dememiz için neler duymamız lazım? Bir kere sıkı para politikasını savunur, e, şahin tondaki vurgulamalar. E, enflasyonun dizginlenmesi için faizlerin arttırılması gerektiğini veya yüksek seviyelerde tutulması gerektiğini savunur. Bu açıklamalar genellikle dolar lehine, riskli varlıklar için de aleyhine, e, fiyatlanır. Peki örnek verelim, şahin tona ton diyoruz ya, ne, ne duyunca şahin ton olarak algılayacağız? Ee, örnek vereyim. Enflasyon hala kabul edilebilir seviyelerin üzerinde seyrediyor. Ya da faiz oranlarını daha uzun süre yüksek tutmamız gerekebilir. Bak bu çok önemli. Gevşeme için henüz erken, daha fazla veri beklenmeli. Bu da çok önemli bir. Duy-, duyduğunda bu o şahin geliyor, e, <laughs> mehter marşını ver diyebileceğin, e, bir açıklama. Ya da iş gücü piyasasıyla alakalı işte güçlü kalmaya devam ediyor. Bu durum politika faizini yüksek tutmamızı gerektiriyor. Bak hep faizi yüksek tutmakla alakalı done veriyor sana. Şahin tonda olan açıklamalar, e, bunları duyduğunda şahin ton olarak Tanımlayabilirsin. Peki etkileri ne olur? E, dolar endeksi yükselir. Dolar endeksinin yükseleceğini söyleyebiliriz bu senaryoda. Ons altın düşen, düşer. Nasdaq, DAX gibi endekslerde satış baskısı olur. Bitcoin, kripto gibi e, enstrümanlarda düşüş yaşanabilir. E, peki güvercin tondaki açıklamalarda e, nasıl, ne duyduğunda güvercin tonda bir açıklamayla karşılaşırsın? Daha genişlemeci para politikasını destekleyen bir tabirdir güvercin. Ne duyduğunda peki güvercin bu dersin? Enflasyonda yavaşlama sinyalleri alıyoruz. O süper, rölantide her şey, her şey yolunda. Finansal koşullar yeterince sıkılaştı. Daha fazla faiz arttırım riskleri dengeyi bozabilir. Risk e, arttırımı riskleri dengeyi bozabilir. Veriler ekonomik aktivitede zayıflamaya işaret ediyor. Yani daha ziyade e, saldırgan değil, daha rölantide, daha sakin, işte olabilir, bekle gör politikası falan bu gibi şeyleri e, gördüğünde bu da senin için güvercin tonda olan bir finansal e, tabir, yani güvercin tonda bir tutanak olduğunu e, sen de kanaat getirebilirsin. Peki etkileri nelerdir? Dolar endeksi zayıflar bu senaryoda. Güvercin sakin e, sakin tonda bir e, açıklama gelirse <coughs> örnek veriyorum, enflasyonda düşüş sinyalleri görülüyor. Faiz arttırımlarının sonuna yaklaşmış olabiliriz. Güvercin tonda bir açıklama. Peki dolar endeksi neden zayıflar? Şimdi faiz indirimi sinyali doları daha az cazip yatırım aracı yapmakta olduğu için dolar endeksini e, zayıflatır. Bu da yatırımcıların alternatif para birimlerine ya da varlıklara kaymasına sebebiyet verir. Yani talep düştüğü için e, dolar endeksi zayıflar. Peki ons altın ne olur? Ons altın da e, güçlendiği bir senaryo olur güvercin tonda açıklamalarda. Çünkü faizler düşecekse altın gibi faizsiz varlıklar daha cazip hale geliyor. Daha cazip hale geldiğinde ne olur? Talep, art, e, talep artacağı için e, fiyatlar yükselme eğiliminde olacaktır. E, Nasdaq, DAX gibi enstrümanlar peki güvercin açıklamalarda neden e, rally yapar, yükselir? Bir kere faiz indirim beklentisi şirketlerin borçlanma maliyetini düşürecek bir unsurdur. Yani kar marjları artar şirketlerin. E, Nasdaq ve DAX da zaten şirketlerin olduğu bir e, endekstir ya sonuç olarak. E, bu yüzden e, yükseliş beklentisine girilebilir güvercin tondaki açıklamalarda. Borsalar için de hani güçlü bir destek olur. Özellikle büyüme hisseleri, teknoloji sektörü güvercin tondan en çok faydalanan <coughs> e, ne derler enstrümanlardır, platformlardır diyebiliriz, yuvarlayabiliriz. Peki kripto piyasaları peki güvercin tonda Neden yükselişe geçer? E, faiz indirimi demek likidite artışı demektir. Kripto gibi riskli varlıklara sermaye akışı hızlanır. E, ayrıca dolar zayıflar, küresel yatırımcılar için Bitcoin gibi alternatif enstrümanlara yönelme başlar. Bu noktada e, Şahin ve güvercinin ayrımından biraz bahsetmek istiyorum. Yani evet, şimdi Şahin'i açıkladık, güvercini açıkladık, iyi hoş ama ikisinin ayrımı tam olarak nedir? Şahin tondaki açıklamalarda bir tutanakla karşılaşırsak F O M C açıklamalarında e, Şahin tondaki e, tutanaklar enflasyonla mücadeleyi önceliklendirir. Güvercin tonda ise ekonomik ve ekonomik büyüme, büyüme ve istihdam önce, önceliklidir. Tamam mı? Bunu unutmayın. Şahin tonda faiz arttırımı yanlısıdır. Güvercin tonda faiz indirimi veya faizi sabit tutma yanlısıdır. Şahin tonda piyasalarda daralma ve dolar gücü yaratımı vardır. E, güvercin tonda ise piyasalarda likidite artışı, risk iştahı ve dolarda zayıflama yaratacak bir unsur olarak değerlendirebiliriz. Peki tutanaklardaki en kritik ifadeler ne biliyor musun? Yani bu Şahin'i, güvercini falan bir kenara bırak, tamam mı? Ee, alarm, piyasalarda tutanakla, tutanaklarda bazı ifadeler alarm verdiriyor. Bunlar neler? Çoğunluk aynı fikirdeyse karar güçlüdür bir kere. Bunu unutma. Çoğunluğun aynı fikirde olup olmaması kesinlikle çok önemli. Enflasyon endişesi varsa sıkı para politikası devam edebilir. Bu da çok önemli. E, iş gücü piyasası baskısı varsa faiz arttırımı gündemde kalır. Bak bunlar piyasada e, alarm niteliğinde olan cümleler olacaktır. Peki nelere dikkat et- etmeliyiz? Yani tuta-, tutanaklar açıklanacak. Bu sürekli açıklanan bir şey yani ne ilk olacak ne son olacak. Tutanaklar açıklanırken bir yatırımcı olarak analiz ve stratejin ne olmalı biliyor musun? Tutanak açıklanmadan pozisyon almamalısın. Yani, ee, nasıl söyleyeyim? <clears throat> Ben hep bu örneği veriyorum ama işte soy ismin <clears throat> Sabancı ya da Koç değilse e, gereksiz riskler alma diyorum her zaman. Ama tutanaklar açıklanmadan gerçekten pozisyon bence almamalısınız. Açıklama sonrasında gelen ilk fiyat hareketi de bir algı tepkisi olabilir. İkinci hareket her zaman daha nettir. Unutmayın. Volatilite kesinlikle yüksek olacaktır. Bilginiz olsun. Yani ne yapıyoruz? Gerek, gereksiz riskler almayın. Yani e, bunun bir ticaret olduğunu, yaptığımız şeyin bir ticaret olduğunu, canın sıkılıyor diye işte Instagram'da gezer gibi işlem yapma, Candy Crush oynar gibi işlem yapma. Bu bir yatırım e, enstrümanı yaptığın şey. Yani bir dükkan işletiyorsun aslında sen. Pozisyonlarının risklerini azaltman lazım. Bu gibi önemli günlerde, işte tarım dışı günlerinde, A D P günlerinde, e, İşte F O M C günlerinde, faiz, enflasyon günlerinde bu gibi zamanlarda senin pozisyon risklerini azaltman gerekiyor. Hani beklentileri takip etmen gerekiyor. Hani güvercin ve şahini anlatmaya çalışıyoruz ya. E, bunları iyi analiz etmen gerekiyor. Şimdi genel olarak bence çok kısa bir şekilde e, detaylandırdım. Güvercin nedir? Şahin nedir? Piyasalara etkisi nedir? Bunları artık bence böyle on dakika on beş dakikada hap bilgi olarak aldın. Part ikide güncel olarak fiyatları yorumlayacağız. Yani güvercin tonda açıklama gelirse ons ne olacak? Desteği ne? Direnci ne? Nasdaq ne olacak? Bitcoin ne olacak? Part ikide destek direnç üzerine e, tutanakları yorumlayacağız. Umarım faydalı olmuştur. E, umarım artık bu videodan sonra Şahin ve güvercinle alakalı kafanda bir e, hani ne duyduğunda abi bu güvercin olabilir ya da başka bir şey duyduğunda işte bu Şahin olabilir. E, Şahin olduğunda işte nedir? Faiz arttırımı ile alakalı donelerimiz elimizde daha fazla diye kendi kendine yorumlaya, yorumlaman bence artık daha kolay umuyorum ki. Neden?
Beyin bedava.
Beyin bedava.
Beyin bedava.
<laughs> Ben bunu çok sevdim.
Beyin bedava.
Arada ben, arada ben, ay sus tamam.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Susturamadım, <laughs> görüyor musun? <laughs> Ben bunu çok sevdim. Arada kullanacağım. Ee, evet, bu kadar. Part birde anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Part ikide güncel destek dirençlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim.